Evet, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Stardew Valley başlayacağız. Hem de Yusuf hem de Mutlu Star... Çok güzel oldu. Sen videoya gir. Neyse evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber modlu Stardew Valley online oynayacağız ve kullandığımız modları açıklamada vereceğiz.
Hadi açsana server ya kardeşim.
Çiftlik kuruyorum. Çiftlik adımız ne olsun söyle.
11 gef. Etkinin sonlandırmasını bekleniyor. Geldi.
Atar atar.
Evet.
Biraz chill bir video olsun istiyorum bu videonun ama Yusuf her zamanki bir video chilllikten çıkarıyor değil mi Yusuf?
Gef.
Yorumlarda bir şey yazmış.
Hı.
Yandaki eleman böyle çok boş konuşuyor demiş.
Doğru demiş. Çok baş ağrıtıyor mu demişti.
Aynen aynen. Benim karakter çok iyi oldu. Random bastım, bir de kıyafetini düzenledim. Diğer günler zaten balık tutmaktan götümüz çıkıyor. <laughs>
Şu an video girdi mi?
Evet şu an videodayım oğlum. Video yapıyorum zaten şu an.
Allah kahretsin.
Benim karakter şu an Eldrain'e benziyor ya.
Ya çok az.
Sanırsınız o bir deniz yanılır.
Evet, ilk olarak Ege'nin evini dağıtmakla başlıyoruz.
Hayır hayır, onu yapma, onu yapma, onu yapma. İlk bir tohumlarını ek, tohumlarını ek, tohumlarını ek. Şu an eklediğimiz modlar çok iyi dostlar. Size açıklama kısmında veririz modları. Şu an mouse'u getirdiğimiz şeyin kaç altın ettiğine dair şey de gösteriyor. Mesela toplamının kaç altın ettiği de yazıyor. Tek başına olan da.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Modlu Stardew Valley kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mod paketini açıklama kısmına vereceğim. Nasıl ama?
Kaldığımız yerden nasıl devam ediyoruz oğlum? Mod nasıl yüklenir ve online mod nasıl oynanır diye bir videomuz var dostlarım.
İşin esprisi o.
Onları da izlemek isterseniz şu sağ üstteki iyi şeyinden gidebilirsiniz. İyi şeyi. İyi.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz işte oğlum. Rehberden gidiyor, geliyoruz.
Oo, ama hayır, bu yeni bir başlangıç yani. Bu bir seri olacak. Velo Gaming'e abone olmayı unutmayın.
Ne?
Benim enerjim azaldı bak. Kendi tohumlarımı ektim. Etrafı düzenledim. Aynı yeri 30 kere sulamanın faydası nedir dostum? Sana orada
Bir kere yanlışlıkla suladım, Allah Allah, mal mısın bebeğim?
ya bitkiyi çürütmeye mi çalışıyorsun sen ya?
Evet.
Bakın kaç şanslı olduğun sen de yazıyor burada. Yani bugün biraz şanslı diyorsun diyor. Gel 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 gidiyoruz, gel gel gel.
Karambole dışarıdan vur abicim sürekli. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşam.
O Çağan ya da Muhammed'i vesaire görmek istiyorsanız bu oyunda yorumlarda belirtin. Şu an sanki ben de YouTube kitlem varmış gibi konuşuyorum da eğer kitlemin olmasını istiyorsan.
Evet, bu video tam tamına 30 like bekliyoruz arkadaşlar. Bu videoda da 30 like gelirse Çağan'ı getiriyoruz. 40 like gelirse Mami'yi getiriyoruz.
Bu video 30 like gelmez. Evet.
Gelecek.
Benim YouTube kitlem olsa güzel olur da YouTube kitlem yok. Yapacak bir şey yok. Neyse evet. Kasabaya geldik. İlk olarak milletle tanışacağız bakalım.
Willy'nin korkunç suratı. Hadi gel sapık Willy gel.
Hayır, o daha açık değil. Sahile daha gidemiyoruz.
Hayır.
İlk olarak burada bir...
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Merhaba canım, ne yapıyorsun?
Merhaba, sen yeni çiftçi gibi olmasın. Ben Coraline. Kocam buradaki bakkalı yönetiyor falan, sen biliyorsun zaten. Leah. Merhaba, seninle tanıştım memnun oldum. Gelecekteki eşim sen olacaksın ya.
Ya gel buraya aşkım.
Aşk tamam. Ne?
Reis uyandı. Pardon abi.
Oğlum bak.
Aa, yeşil kız gel buraya.
Yeşil kız. Ege Bey diyor la bana. Uf reis.
Caroline.
Bu da resmi bileyim.
Yan kolun diye okudum bunu.
O Pierre'in eşi. Yani Pierre'miş.
Ya evli miydi ya bu? Yürü git buradan. Sapık.
Ekmek. Ekmek.
Bu Jadi peki şey mi?
O bekar değil. Jadi.
Ya niye ya? Tüm kızlar evli.
Olmasınlar mı ibne?
Vincent.
Herkesi bekar yapan şeyler var. Oğlum sen P, ne? P ile başlayan şey misin? Burada söylenmez ama.
Bu peki Harvey?
Harvey bekar. Gay olmak istiyorsan olabilirsin.
Yok. Ben bunun şeyini gördüm de göremedim.
Ne? Şeyini gördüm de göremedim ne demek lan?
Anladı.
Ya abi bu iğrenç bir çocuk olmaya başlamadım dostlar her neyse.
Lan bunun suratı niye kanlı? Maru.
Umarım suratı anlı mı? Ne? Dur bakayım.
Kanlı kanlı.
Ha pardon.
Aa çöpten ekmek buldum.
Gözü kan dedi amınım. O ekmek değil ki aptal bebe.
Bu çöp niye açılmıyor?
Çünkü hepsini ben kontrol ettim. <laughs> Ve harbiden de ekmek buldum bak.
Mal.
Ekmek.
Aa yaşlı teyzem elini öpeyim, harçlık versene bana.
Aha seninki gidiyor. Ben de buna aşkım diyeyim.
Bu pek de güzel değil ya.
Sen mavi saçlı bekar mı değil mi diye sorup duruyorsun ya şerefsiz.
<laughs> Ya bunun dış görünüşü değişmiş. Daha güzel bir şey dönüşmüş bu. He moddan dolayı mı la bu?
Evet. Aa gel gel. Aa merhaba ben Penny.
Bu bekar mı?
Aa bu da bekar. Aa Alex. Aslında yeni gelen çocuk sensin ha harika. Daha sonra görüşürüz. Tamam dostum görüşmeyeceğiz ama.
Ben bu kili şey vereceğim, buna vereceğim.
Hayır ona verme sakın sakın. İlişkin düşür. İlişkin düşür. İlişkin düşür. Bana ver. Aa Lewis burada la. Güzel.
Lewis gel buraya Lewis. Elini öpeyim amcam.
Arkadaşlar burada elini öpmediğini söyleyebilirim. Pipisini öptü.
Sana akış yok anca finger snap nap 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 ne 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 ne.
No thanks.
O çöp benim.
Babam mix'e geçecek.
Hayır be. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Nereye geldi?
<laughs> Gunter.
Antır.
Aa kitap var burada.
Oho kültürlen. Kitap okuyun. Filozof giymiş.
Çiftçilik ipuçları. Kaliteyi arttırmak, iş gücünü azaltmak ve ekin yetişimini hızlandırmak için macun kullan.
Macunu yedi, dans etti.
Ne? Macunu yedi, dans etti. Hadi geç oldu uyu. Yapma işte yapma ya. Yapma oğlum ya. Bir kere düzgün dur ya.
<laughs> Neyse hadi. Hadi geldim, hadi hadi ağlama. Uyurken televizyon seyredersin.
Başı artar reis uyumaya gitti.
<laughs>
Bir de BŞ yapmış ama yağmurlu yarın.
Merhaba, balık evinden yeni döndüm. Bir ara kumsala inmelisin. Elimde tam senlik bir şey var.
Volley.
Anlarsın ya, Billy.
Anlarsın ya elimde. Geri oğlum döküyorsun döküyorsun.
<laughs>
Neyse gidelim. Gel gel sahile gideceğiz.
Neyse, geldim.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Sapık dostlar bu adam ya. Arkadaşlar Esin mal diyen artı birlesin, Yusuf da mal diyen artı birlesin. Hayır hayır hayır. Hayır. He map görebiliyorsun ya, o mod çok iyi.
Bot nasıl mı indirilir? Hemen iyi butonuna bas ve gel.
Aa, çöp karışırken sana yakalandım.
<laughs> Mal.
Seni Ya git.
Neyse merhaba, ne yapıyorsun?
Reis deme o ters şey anlıyor.
Ne? Ne istiyorsun? Git başımdan.
<laughs> Reis dedi ters dedim.
Sana lan pezevenk.
<laughs> Reis dediğine yapışmadı. Buralara geçiyoruz zaten, biliyorsunuzdur yani, biz de biliyoruz canım, sıkılmayın. İyi, butonda kesinlikle Filozof Gaming'in kanalı olacak.
Hadi gel eve gidelim ya. Eve gidelim gel. Uyuyak artık, enerjim yok.
<laughs>
<laughs>
Amcı geri 31 yazak enerjim var. Götüren ya.
Bu ne oğlum? <laughs> Hayır! Hayır olmaz, hayır.
Ya Tukan. Sanırsınız o bir deniz, yanılırsınız.
Mert Yılmaz.